Pardon, smoothie nerede kaldı?
Getiriyorum. Hazır. Evet. Bunu müşteriye götürebilirsin. Sırada ne var? Ah, eve bir paket servis. Tatlısı hazır. Salatası da hazır. Pizza pişiyor. Ay ne yoğun bir gün bugün. Heh. Tatlı hazır. Tavuklu salata da hazır. Heh. İşte pizza da pişti. Kutuyu koyalım. Evet. Tevfik.
Efendim?
Eve sipariş var. Bunları burada yazılan adrese götürebilir misin?
Evet.
Tamamdır. Pardon. Geliyorum. Sipariş alayım.
Şimdi siparişleri bagaja koyayım. Kaskımı da takayım. İlk adres neresiydi? Heh, tamam, hemen götüreyim.
Ya yine mi ya? Ne oldu şimdi sana? Ne oldu ya? Oo, çalışmıyor ya.
Ah, Koca ayı, bir şey mi oldu?
Ya sorma ya. Benim külüstür yine takıldı. Bir vurdursak çalışır aslında da.
Koca ayı vurduracağız. Sen direksiyona geç, ben ittireyim en iyisi.
Hah, ay yaşa. Hah, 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 tamamdır. Hadi ittir.
Tamam hadi ittiriyorum.
Eh, eh. Hadi hadi ittir ittir. Aa, aa, olacak olacak.
Hadi.
Devam et devam et. Aa, aa. Oy, oy, oy.
Koca ayı direksiyonu sağa yap, yokuş aşağı kaydıralım. Daha iyi vurdururuz.
Aa, aa. Oluyor mu? Oldu oldu.
Hadi hadi.
Aa! Sağ olasın arkadaşım. Teşekkürler.
Görüşürüz Koca ayı. Ben de siparişleri götüreyim hemen. Heh, işte verilen adrese geldim.
Eh, eh.
Siparişlerinizi getirdim.
Evladım çok gecikti ya bu siparişler. Torunlarım çok acıktı. Nerede kaldın çocuğum? Pizza, pizza, tatlı. Durun durun getiriyorum getiriyorum. Ver evladım ver çocuğum. Eh.
Kusura bakma teyzeciğim. Yolda ufak bir aksilik oldu.
Eh. Tamam tamam geldi sonuçta. Tamam hadi sağ ol evladım. Kolay gelsin. Ah. Yaşasın pizza. Benim kuzucuklarım alın bakalım yiyin hadi.